Gezi olayları sırasında geziyi savunanlara karşı çok kişi iktidar yanlısı çok kişi genellikle 28 Şubat'ı çıkarttılar. Böyle diyorsunuz ama özellikle gezide polis şiddetine karşı devletin sert uygulamalarına karşı itirazlar yöneltildiğinde peki siz 28 Şubat'ta ne yaptınız diye bir şey karşısına çıkartılmaya çalışıldı ve o ne zamandan beri sürüyor? Çünkü 28 Şubat çoktan geride kaldı. O defter çoktan kapandı. Ama 28 Şubat'taki ceberrut devlet anlayışı bugünkü ceberrut devlet anlayışının üstünü örtmede bir tür bahane olarak kullanılabiliyor. Yani bugün Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının temel hak ve özgürlükler, hukuk devleti çoğulcu demokrasi konusundaki ihlallerini eleştirdiğiniz zaman, karşı çıktığınız zaman karşınıza 28 Şubat geçmişten gelen bir denkleştirme unsuru olarak karşınıza dayatılmak isteniyor. Halbuki burada şöyle çarpıcı bir ayrıntı var. Bugün şikayet edenlerin bir kısmı, önemli bir kısmı hatta 28 Şubat'ta da 28 Şubat'a karşı çıkıyordu. Burada dolayısıyla Türkiye'de 28 Şubat'ta yaşananlar ve bugün yaşananlar bize en çok bence şunu öğretiyor ya da öğretmesi gerekiyor. Türkiye'nin en çok ihtiyacı olanlar kendileri gibi olmayanların, olmayanların hakkını savunmak savunan kişiler, kurumlar, odaklar. Türkiye hep kaba tabiriyle kendine Müslümanların hakim olduğu bir ülke oldu.